Bebeğim.
Ya.
Hoş geldin. Gel, gel hemen şöyle otur, konuşacağız.
Hoş bulduk. Nasıl bir heyecan.
Parçayı konuşacağız. Toplu bir alkış alalım konuklarımıza.
Merhabalar. Teşekkür ederim. <laughs>
Bravo.
Ay.
Çok, bir dakika. Çok acayip bir parça değil mi? Ya bak, yeni duyanlar var mı parçayı? Yeni duyanlar. El kaldırsınlar. Abi çok acayip parça. Siz de duyuyor muydunuz? Bildiniz mi parça daha önceden? Biliyor muydunuz?
Duymuşlar. Üç adam duymuş değil mi? Hatta ben kuliste çok güzel düşüncelerini de dinledim.
Bak parça daha yeni duyuluyor.
Hakikaten.
Pek kimse bilmiyor. Ben dinleyeli 3-4 gün oldu değil mi? Bana gönderdin parçayı.
Evet. Evet.
Ama enerjiye bak ne kadar acayip. Yani aldı
Şahane bir şey.
Çok güzel şarkı.
Aslında önemli olan da o değil mi?
millet şarkı.
Yani hani daha ilk duyduklarında verdiği tepki aslında.
Evet.
O yüzden
Söyleyelim parçayı. Bir dakika, hiç kimse çalmasın. Madem aldınız, herkes parçayı sindirdi.
Evet.
Madem.
İbo!
<laughs> O hiç konu başka bir şey.
Hayır abi tam başlatmak lazım.
Oraya
gelmelerini, gitmelerini.
Bir dakika. Alkışın arasında gargaraya getiriyorsun.
Evet.
Tabii.
Hadi.
Söyleyeme alkışla kapatıyor. Senin o bal damlayan bitmelerini. Senin o gelmelerini, gitmelerini,
Yerine gitmelerine, ölmelerini, bitmelerine.
Öpmelerini, küsmelerini. Severim, severim senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, bitmelerini, bal damlayan dillerini.
bitmelerini, bal damlayan öpmelerini ve...
Yerim, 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 yerim.
Oh yarasın.
Bravo.
Bravo!
Teşekkür ederim. Oh be.
Tamam. Tam o değil mi? Biraz benim gemilerden, talimlerden da çalmışlar biraz parçanın içinde. Biraz. Ya biraz bir çalıntı durumu var. Benim gemilerde talim vara biraz benziyor.
Vallahi Ayla.
Yo benziyor.
<laughs> ya.
Hayır. Bak.
Aynı, aynı.
Senin o gelmelerini, gitmelerini.
Bak. Bak.
Senin o
Evet.
Senin o gelmelerini,
İbo biliyor.
Gelmelerini, gitmelerini, öpmelerini, itmelerini.
gitmelerini. Ölmelerini, bitmelerini.
Ya.
Aynı.
Bak.
Ya.
Çok güzel. Ayla Çelik.
Biz yaptık, herkes nemalandı. Vay arkadaş.
Ayla işte yani.
Vay arkadaş.
Ayla izliyordur.
Ben de yakıştıramadım abi Bengü'ye, biliyor musun?
Gökhan Tepe, Ayla.
Vallahi yakıştıramadım.
Yakışmadı da. Ama kıyafet yakışmış.
Oh.
Teşekkür ederim, evet.
Vallahi harika olmuşsunuz. Hanımefendi formunuzu vallahi neye borçlusunuz?
Neye borçlusunuz mu diyeceksin.
Bir konuşalım. Son dönemlerde bir şeye borçlusunuz bu formunuzu.
Vallahi işte ruhumu böyle bir pembe bu ara ruhum.
<laughs>
Bravo.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ha, ruhumun rengi yani.
Hayırlısı olsun, hayırlısı.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun. Sen Instagram'dan yazdın diye biz hani söylüyoruz. Instagram'dan çok güzel şeyler yazmışsın ya.
Evet ya. Ha, göğsümü gere gere söylemem kadar güzel bir şey yok zaten.
Ne kadar da tanışıyorsunuz?
Ay ilk defa bunları anlatınca çok utanıyorum Eser.
Söyle kız söyle.
Kapat.
Hadi hadi.
Merak ettik ya, hadi hadi.
Kapat.
Ya bizim...
Kameraları kapat. Kapat kameraları.
Kapat kapat. Biz bizeyiz ya.
Biz.
Vallahi çok enteresan hikaye. Biz 17 sene önce böyle bir... Ben o zaman Kenan'a vokal yaparken böyle bir denk gelmiştik.
Evet.
Bir 5-10 dakika sadece böyle bir işte duygusal bir şey yaşamıştık.
Tanışma. Ha, duygusal bir şey. Evet.
Yani hayır, sadece bakışma ve sohbet gibi.
Vay arkadaş.
Ortak arkadaşlarımız sayesinde.
17 yıl önce.
17 sene sonra da işte herkes yaşadığını yaşadı.
17.
Ondan sonra tekrar bir araya gelmiş olduk.
Allah Allah. 17 yıl önce ben dün bakıştığını hatırlıyor musun sen kimle bakıştığını dün?
Abi sıfır. Sıfır.
Ha?
17 yıl önce nasıl yani?
Ay utanıyorum çok anlatınca ya vallahi.
Hayır, İbo 17 yıldır aynı kız arkadaşla beraber.
Ellerim şey oldu.
Ama ben
Öyle mi?
O bak...
bile bakışmayı hatırlamıyorum ama söyleyeyim yani.
<laughs> Seni 17 sene mi oldu?
Bende bile yok o ilk bakışma.
Oldu.
15 olmuştur abi.
Vay maşallah arkadaş ya.
Oldu.
En istikrar vay arkadaş.
Evet. İbo!
İbo! İbo!
İbo!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.